Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorsunuz LPG'ye, benzine, mazota çok ciddi zamlar geldi. Epey bir zam geldi yani, öyle böyle değil. LPG 8 liralara dayandı. Benzine, mazota bakmadım bile, 10 lirayı geçti diyorlar. Ama tabii iyi tarafından bakalım. Şimdi ben mesela iş yerinden dönüyorum şu an. Üzerinde muazzam bir sakinlik var. Arabayı eko modundan hiç almadım. Sessiz sakin kullanıyorum, millete yol veriyorum. Normalde bana biraz hızlı kullandığımı söylerlerdi. Hani çok agresif olmamakla beraber hızlı kullanmayı severim. Ama şu an yavaş kullanmayı seviyorum. Tabii ki bunun zamlarla hiç bilgisi yok. Ama arabanın da az yakması lazım. Çünkü yakında kullanamayacağız böyle giderse. Böyle muazzam bir sakinlik var üzerimde yani. Hiçbir agresiflik yok. Hiç böyle hız yapayım, milleti sollayayım derdim hiç yok yani. Hatta aksine yol veriyorum. Böyle kibarlık gösteriyorum. O yüzden bu son zamları memnuniyetle karşılıyorum. Sakın üzülmeyin yani zam geldi filan diye. Çok yatıştırıcı bir etkisi var yani. Yakında daha da yatışacağız hep beraber. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.